Altın Ordumuzun genç yeteneklerinden Sami var aramızda. Evet Sami. Önce bir kamp değerlendirmesi, sonra da lig değerlendirmesi alalım senden.
Gerçekten çok özverili çalışıyoruz. Herkes hakkını veriyor çalışmalarımızın. Yoruluyoruz. Umarım sezona iyi gireceğiz.
Peki kendin hakkında ne düşünüyorsun bu sezon hakkında?
Safa abi, bu sene hazırım. Bomba gibiyim abi. İnşallah güzel bir sezon geçer hepimizin adına abi. İnşallah hedeflediğimiz gibi şampiyon oluruz.
İnşallah. Ben de görüyorum ki sen de çok güzel çalışıyorsun. İnşallah çalışmalarının karşılığını alacaksın.
İnşallah abi.
Sana güveniyorum.